Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyi izleyerek çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz dostlarım. Bu videonun konusu borsada bu saatten sonra kimler kazanacak? Çok önemli bir konu. Aslında borsamız şu an üzüyor çünkü yatay bir piyasa ama bu yatay piyasa bittiği zaman, borsamız hareketlendiği zaman dostlarım kimler burada gerçekten para kazanacak? Kimler 3-0, 5-0, 10-0 öne geçecek? Bir kere şunu söylemek gerek. Bu videonun konusu çok önemli buluyorum. Çünkü gerçekten bunu ben söylemiyorum. Binlerce uzman da söylüyor. Bu saatten sonra borsa artık seçici. Eskisi gibi değil. O eski algıları yıkın. Neyi alsam giderim. O algı bitti. Paranın arzının sınırsız olduğu zamanlar bitti. Artık para sınırlı. Sınırlı para sınırlı şirkete girecek. Sınırlı şirketlerde gerçekten güzel şirketler olacak. Bunu bir şekilde bilin dostlarım. Hafızanıza atın. Bir gün diyeceksiniz ki gerçekten bu böyleymiş. Ben sizlere özet bir şekilde anlatacağım. Hatta burada anlattıklarımı da bu videoyu izleyen dostlarımıza sürpriz olarak ücretsiz bir uygulamayla bir strateji oluşturabileceksiniz. Gerçekten bu uygulama işinize yarayacak. Ücretsiz uygulamayı bu videoyu izleyen herkese vereceğiz ama bu videoyu izlemeden de bu stratejiyi uygulayamazsınız. O yüzden kısaca anlatıyorum dostlarım. Bir şirket neden fiyat artar? Ya bir ciddi net kar beklentisi vardır. Yani şirket karlıdır, sürekli şirket yukarıya gider. Ya da şirketin gelecek beklentileri, yani net kar beklentileri vardır. İş alacaktır, sektörünün iyi oyuncusudur ve sektörü çok iyi büyüyordur. Bunlar güzel, haklı nedenler. Bir de diğer sebep vardır. Manipülasyon oluyordur. Yani bir şirketin hiçbir gelecek beklentisi yoktur. Sadece birileri manipülasyon, yani yukarıya fiyatı çekiyordur. Küçük yatırımcıya onu emanet etmek için yükseltirler. Bu zaten biliyorsunuz bu bir suç. Biz borsacılar, biz gerçekten burada paramızı 3'e 5'e 6'ya katlamayı düşünen doğru yatırımcılar olarak neye bakacağız? Tabii burada şirketin net karına, gelecek yıl beklentilerine, şirketin bundan sonra evet şu an yaptığı iş bu, bir sonraki yıl daha da iyi ne iş yapacak? Bunlara göre yatırım yapanlar şu an kazanacak. Tabii dostlarım şu an piyasamız böyle. Gördüğünüz gibi bir testere piyasa. Bu testere piyasa dostlarım profesyonel oyuncuları da, fon yöneticileri de, fonları da, küçük yatırımcıları da herkese zarar ettirir. Ama sizin belli bir stratejiniz yoksa genelde öyle olur dostlarım. Bu yatay piyasa küçük yatırımcıyı bıktırır, lanet ettirir ama burada akıllı para devreye girer. Akıllı para ne işte? Buradaki anlatacağımı bilenler devreye girer ama siz gelişi güzel bir şekilde yatırım yapıyorsanız bu yatay piyasa herkesi yorar, üzer, bıktırır. Bir de dostlarım hani oku ne kadar çok geriye atarsan ok o kadar ileriye gider ya. Size açık ve net söyleyeyim. Bu testere piyasada ne kadar uzun sürerse, ne kadar çok kişiyi biçerse o kadar çok güç toplar ve o denli yukarıya gider. Ama burada yukarıya gidenler dostlarım her hisse gitmeyecek. Artık algı değişti. Değerli, iyi büyüyen şirketler ya da karlı şirketler ya da sektörü bir adım önde olan şirketler gidecek. Yani eskiden özellikle şu geçtiğimiz zamanlarda her şirketi aldığı zaman gidiyordu. O yüzden aslında mutsuzuz. Alıştık ama artık öyle bir dönem yok. Artık değer yatırımcılığı diyoruz ya. Yani değer yatırımcılığı ne?
Ucuz hisseyi alıp beklemek. Örnek veriyorum. Şirketimiz 100 lira, 20 liraya düşmüş. 100 liradan 20 liraya düştü diye bir şirket alınmaz. 100 lira da pahalıydı. 20 liraya geldi. Tamam, fiyatı düştü ama yine pahalı. Neden pahalı olduğunu biliyorum. Çünkü içsel değeri bunu söylüyor. Uçuk kaçık fiyatlarda. Yani 100 liraya 20 liraya düştü diye bir hisse ucuzlamaz. Ha, şirket 100 liradır. Örneğin ederi budur. Piyasa baskısıyla, mevcut konjüktürün baskısıyla faizleri yüksektir. Bu yüzden şirketin fiyatı baskı oluşur, 20 liraya düşer. 100 lirada şirket ederindeydi. Ama 20 liraya düştü. Şirket çok ucuzladı. 20 liradan o hisseyi alıp beklersin. İşte değer yatırımcılığı budur. Gerçekten ucuzlamış bir şirketi alırsın. Yoksa şirketin hakkında hiçbir bilgin yok. 100 liradan 20 liraya düştü. Yani ben bunu çok yaşıyorum. Bir dostum diyor ki bu şirketi aldım diyorum. Neden aldın diyorum. %50 düştü diyor. Şirkete bakıyorum, bu yine pahalı diyorum. Ya %50 düştü, nasıl pahalı diyor. Hisse 1 liradan 100 liraya gitmiş. Hisse 100 katı gitmiş ama 100 liradan 80 liraya indi diyor, alıyorsun. Ya zaten şirket 100 katı gitmişti. Yani manipülatif hareket olabilirdi. O yüzden dostlarım biz 100 liradan 20 liraya düştü diye almayacağız. 100 liradan 20 liraya düştü ve ucuzladı diye alacağız. İşte bunları yapacağız. Bir de dostlarım işte akıllı para dedim ya. Biz aslında şu an hepimiz bıkıyoruz ya. Aslında akıllı para akıllı hisseleri seçiyor. Benim bu yöntemimle. Nedir bu Uğur? Akıllı para nedir? Niye hangi hisselerde devreye giriyor bu akıllı para? Şu an net kâra baktığımız zaman bütün şirketlerimizin net kârı kötü. Yani hatta biz bir geçmiş yıllara göre kârını arttıran şirketleri araştırmıştık bir videomuzda PEG rasyosuyla. BIST 30'da sadece bir şirket vardı. O da NK'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Bu bir eğitim videosuydu. Yani dostlarım koskoca BIST 30'da geçmiş yıla karını arttıran tek şirket NK'ydi. Koskoca BIST 30'da tek o şirket mi yükselecek? Hayır. Burada önemli olan ne yani burada dostlar? Şu an mevcut konjüktürde faizler çok yüksek. Ya faizler yüksek olduğundan dolayı şirketler net kar yapamıyor. Yani şirketlerin net karı bizim seçmemize engel. Çünkü ortada net kar yok. Çünkü neden? Yüksek faizden dolayı net kar yüksek faize gidiyor. Yüksek faizde yani bankalara gidiyor. İşte dostlarım o yüzden şu bulunduğumuz konjüktürde, şu yatay piyasada kazanacaklar kim biliyor musunuz? Net kâra bakanlar değil. Çünkü net kâra bakarsan hiçbir hisseyi alamazsın. Net kar artışına bakarsan hiçbir hisseyi beğenmezsin. Net kar marjına bakarak şu mevcut konjüktürde hiçbir hisseyi almazsın. Dersin ki Borsa İstanbul'a yatırım yapılmaz dersin. Çünkü neden? Net karları iyi değil dersin. Net karın önümüzdeki yıl iyi olup olmayacağını ya da 2 yıl sonra o şirketin net karının patlama yapacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. İşte burada ne devreye giriyor dostlarım? FAVÖK giriyor. FAVÖK ne biliyor musunuz dostlarım? Faiz, amortisman, vergi öncesi kar ama ben hep ne diyorum? Okuma yazma bilen her insanın anlayacağı şekilde anlatayım. Bilen dostlarım elbet var. FAVÖK dostlarım şirket bankaya faiz ödemeden önceki karı. Yani dostlarım örnek veriyorum, ben Uğur Akar AŞ olarak çalıştım, çabaladım. 500 birim FAVÖK öncesi kar yaptım. Yani FAVÖK öncesi kar ne demek? FAVÖK karı. Yani faize gitmeden önceki karım 500 birim. Ne kadar güzel. Herkes beni alkışlıyor. Eğer işin içine faiz girince, yani banka diyor ki kapımı çalıyor tık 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 tık. Hani diyor ya Uğur Dündar tık tık tık. Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız diyor.
Vurma. Vurma.
Burada da aynısı oluyor dostlar. Yani banka çalıyor. Sayın Uğur Akar AŞ kapıyı açar mısınız diyor. Lütfen diyor. Kapıyı bir açıyorsun. Patır patır döve döve bu 500 birim karı bir bakıyorsun ortalıkta yok. Bankada bize vura vura bütün karımızı alıyor. Ortada ne var? Koca bir sıfır var. Net karım yok yani. Çünkü neden? Faiz yani. FAVÖK karım iyiydi. Yani FAVÖK karı faizden önceki karıydı ama faiz gelince, banka gelince bütün paramı aldı gitti. İşte dostlarım. O yüzden biz net kâra bakmayacağız. Şimdiki biraz önceki uygulamayla beraber FAVÖK karına bakacağız. Şu an bu yatay piyasada bazı hisseler hareketlenmeye başladı. O hisseler hangi hisseler biliyor musunuz dostlarım? FAVÖK karı yukarıya doğru artanlar hisseler. Yarın bir gün ülkemizde mecbur faizler düşecek. Faizler düştüğü zaman artık kapımıza böyle bankaların dayandığı gibi dayanamayacak. Çünkü faizler düşük. Örnek veriyorum, Uğur gene 500 birim kar yapacak. Faizler düşük olduğu zaman banka gelecek. Önceden faizler yüksekken şu konjüktürde 500'ünü alan banka 500'ünü almayacak. 50'sini alacak. 50'sini aldı, geriye kaldı 450 birim. Aa, Uğur'un birden 450 birim kar oldu. İşte dostlarım, şimdi ücretsiz uygulamaya geçiyorum. O yüzden şu an lütfen ama lütfen net kâra bakmayın. Şu an sadece ve sadece FAVÖK karına bakın. Yani FAVÖK karı artıyor mu şirketin? Burada bir fırsat yaratabilir. Dostlarım bu arada şimdi A1 Capital'le ciddi bir anlaşma yaptık. Özellikle takipçilerimizin çok çok işine yarayacak. A1 Capital gerçekten teknolojik anlamda önde bir aracı kurum. Hızlı işlem yapabiliyor ve uygulamaları güzel. O yönden açıkçası işinize yarayabilecek bir aracı kurum ve size burada ücretsiz bir uygulamadan bahsedeceğim. İşte bu taktiği burada uygulayabileceksiniz. Ha, bu arada aracı kurumdan ben bıktım Uğur. Banka benden fazla komisyon kesiyor. Aracı kurumu benimle ilgilenmiyor. Uzman desteği yok diyorsanız bunlarla alakalı da yardımcı olacağız. Evet, burada gerçekten uzman desteği olacak. Hatta dostlarım hepinizin ücretli kullandığı bir platform var. TradingView. O TradingView'de aslında ücretsiz olarak anlık verilerle beraber işlem yapabiliyorsunuz. Yani sizin kullanıcı kodunuzla o platforma giriş yapıyorsunuz ve hiçbir ücret ödemeden indikatör ekleyebiliyorsunuz. TradingView anlık olarak işlem yapabiliyorsunuz. Anlık fiyat takip edebiliyorsunuz. Böyle yenilikleri de var dostlarım. Onu da söyleyeyim. A1 Capital'in sevgili dostlar A1 Capstone diye bir uygulaması var. Örnek veriyorum dostlarım. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Mesela Türk Hava Yolları yazıyorsunuz. Türk Hava Yolları yazdığınızda dostlar zaten mobil uygulama. Telefondan bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Özellikle şurayı tıkladığınızda dostlarım bakın çeyreklik satışlar, çeyreklik falo, çeyrek net kar. İşte dostlar burada görebiliyorsunuz. Şu an Türk Hava Yolları'na bakın. Bakın çeyreklik satışları artışta. Çeyreklik satışları arttığı zaman doğal olarak çeyreklik FAVÖK de artıyor. Ama dostlarım net kâra yansıması geç olabiliyor. O yüzden dostlarım mevcut konjüktürde bu uygulama cebimizde olacak. Bu uygulamayı dostlarım muhakkak ama muhakkak çeyreklik net kar takip etmeyin. Tabii Türk Hava Yolları burada piyasanın şirketlerin öncesinde bir iyi fiyatlanma olmuş. Yani şirketlerin bilançoyu daha hızlı düzeltebilmiş. Yani bizim beklentimiz barların bu şekilde artması. Hisseleri beklerken bir baktığımız zaman çeyreklik barların FAVÖK tarafının dostlarım çeyreklik FAVÖK'lerin bu Barların böyle güzel artmasını beklemeliyiz. Bu FAVÖK değil de net karda bunu beklersek hayalcilik olur. Borsa önceden fiyat. Şirketin önce FAVÖK tarafı ciddi bir şekilde yukarıya düzelir. Kimse net karda hiçbir artış yoktur. Net kar hep kırmızıdır, kırmızıdır. Ama dostlarım yüksek faiz dönemi iyileştiği zaman ya da yüksek faiz dönemi sona geldiği zaman bir bakarsınız ki dostlarım burada artık bu barlarda net kar barları da yukarıya gitmiş. Çünkü artık bu FAVÖK 5-6 ay sonra ya da 3 ay sonra 5 ay sonra net kara yansımaya bakacak. O yüzden dostlarım lütfen bu A1 Capstone'u kullanın. Ücretsiz bir program. FinTables altyapısını kullanıyor. Çok güzel. Buradan dostlarım girin. Lütfen alacağınız her şirketin, örnek veriyorum. Burada çarpanlar var. Bak çarpanları makul mü? Evet, fiyat kazanç, FD, firma değeri bölü FAVÖK, PD, PEGI var mesela. Bunların hepsini anlatmıştık. Burada dostlarım muhakkak şu çeyreklik FAVÖK sütunlarına bakın. Net kâra takılmayın. Şu ara net kâra takılan hisse alamaz. Hisse alamayan olası bir Borsa İstanbul'un yükselişinde nemalanamaz. Önce FAVÖK'te iyileşme olacak. FAVÖK iyileşti mi, yani faiz öncesi kar yükseldiği zaman, faizler de düştüğü zaman artık faiz onu tırpanlamayacak. O yüzden buna dikkat edin. Ha onun dışında dostlarım mesela tüm kriterleri görüntülene deme. Şurada da dostlarım borçluluk durumu var. Mesela bakalım. Alacağınız şirketin muhakkak borçluluğuna da bakın. Çünkü şu zaman borçlu şirketler için gayet cehennem şu durum. Çünkü neden? Borçluysan bankaya o kadar bağımlısın. Bankaya o kadar bağımlıyken yüksek faizi o kadar yüksek faiz ödersin. O yüzden dostlarım bakın NK İnşaat'a bakalım. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bakın NK İnşaat'ta görüyor musunuz? Zaten karlılık tarafına bakmayın. Şu üstte gördüğümüz karlılık tarafı zaten şirketler şu an karlılıkla alakalı iddiası yok. Buradaki FAVÖK yıllık değişimine bakabilirsiniz. Ve dostlarım burada asıl borçluluk. Bakın yani NK'yı borçla alakalı bir problemi yok. O yüzden zaten şu mevcut konjüktürde PEG rasyosu 1 ile 0'ın arasında olan tek hisse NK'yı bulmuştuk. Çünkü borcu yok. Borcu olmadığı zaman bankaya yüksek faiz ödemiyor. Bence bu gayet o yönden güzel bir uygulama. Bu arada linki aşağı bırakıyoruz. Bana bu A1 Capital ile alakalı destek olan arkadaşım Gazi. Gazi sizle ilgilenecek. Link aşağıda. Muhakkak Gazi'den bu uygulamaya nasıl gireceğinizi söyleyin. Gerçekten yardımcı oluyor. Hiçbir problem yok. Bu uygulamayı telefonunuza indireceksiniz. Ücretsiz kullanacaksınız. Anlık verileri ücretsiz kullanacaksınız. Takipçilerimize TradingView uygulamasını dostlarım hiçbir ücret olmadan oraya entegre ederek ücretsiz anlık olarak kullanabileceksiniz. Hiç ücret ödemeyin. Özellikle bankalara çok fazla komisyon ödüyoruz dostlarım. Burada da fazla para ödemeden de işlem yapacaksınız. Gerçekten ısrarla şunu diyorum. Yani işbirliği yapıyoruz ama size fayda sağlayabilecek aracı kurumlarla işbirliği yapmak bizi mutlu ediyor. Çünkü siz faydalanıyorsunuz. Lütfen ama lütfen dostlarım net kâra odaklanmayın. FAVÖK tarafına odaklanın ve her alacağınız şirketi lütfen bu uygulamadan bakın. Dediğim gibi FinTables'ın altyapısını kullanıyorlar ve gerçekten fazlasıyla işinize yarayacak bir uygulama. Hemen aşağı linki bırakıyoruz. Hemen başvurun diyorum. Görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz dostlarım.